Az büyüyünce çiftçiliğe başladık. E, çiftçilik yapardım ben. E, adamım yoktu benim. Mal gütmeye çırak tutardık. Ekim biçmeye ırgat tutardık. E, ondan sonra hep harmana toplanırdık. Sonra insanların birbirine şeyi vardı, sevgisi. Böyle bir kişi yazda kaldımca toplar onu muhakkak getirirdik yani, böyle bir yardımlaşma şu oldu. Şimdi yok o. Çarık çarık. Çarık giyerdik Savaş. Gönden, gön, gönden çarık dikerlerdi. Çarık giyerdik. Sonradan şey çıktı. Lastik. Parası olan alırdı. Parası olmayan zaten alamazdı. Para bulunmazdı. Bir tane kulcu, iki tane de zeybek, dört beş kişi donatılır. Asap görüşünde o kulcu sıra çıkar. <laughs> Sıra çıkar. En fazla Cemal rahmetlik olurdu kulcu, biliyor. O bek çıkardı sıra.
O ne yapardı mesela? Ne şey mi atardı oradan? Kül mü atardı da?
Yok canım.
Ne onun anlamı neydi?
Yani öyle bir e, yani kulcu resmi gibi bir şey, giysisi.
He.
Böyle he.
Ha, anladım. Elbisenin adı kulcu ya.
E, şimdi oraya sıra çıkar. Aşağıdan ayna, ayna atarlar. O bakar şöyle. Aynaya atar, orada ip bağlı ya sırrı orada. Oradan ayağını dolar ipe kendini koyurur. Aşağı sarkar. Ee, Yusuf dayım rahmetli inirdi. Ee, oradan e, o, o, ev birbirine şöyle bitişik ya. Oradan aldılar bizim eve getirdiler. Bu yani dedemin evine. Biz o gün orada kaldık. Ertesi gün gelini buraya getirdiler. Bir babam rahmetlik, anam rahmetlik, bir de ben. Ee, e, o gelin geldi ya, Suriye oturmazdı. Anamının ayrı yerlerdi onlar. Ee, biz babamla girdik.
Öyle mi? Eskiden ayrı mı yurdunuz? Böyle ayrı ayrı.
Ee,
Erkekler ayrı, kadınlar ayrı.
o ilk gelin ya o, yanımızda utanıyordu babamın yanında gibi.
He.
Anamla beraber yerlerdi. Biz de babamla girdik. He. Böyle ve sonra alıştı hepimiz bir Suriye oturmaya başladık.
Nasıl tanıştınız mesela?
Ve oradan tanı, tanıştık. O beni seviyordu, ben de onu seviyordum. E sonra onlar aşağı evde otururlardı, caminin yanında, berberlerin evinde.
He.
Sonra buraya göçtüler. Buraya göçünce de e, diyor gitti babam bir. Aldık. E, düğün ettik. Düğünüm aşağı köyde odada oldu. Gitmeden evlendim zaten. Ben askere gittiğimde rahmetlik Mustafa üç aylığıydı.
Oğlun.
He. elli üçte askere gittim ben. elli beşte terhis oldum iki sene.
İki sene askerlik yaptınız değil mi?
İki sene askerlik yaptım ben. He. Benim burancım tankçıydı. Ben her zaman istiyorum ölümü Savaş. Vallahi. Her zaman istiyorum. Bir sıkıntın vardı. Yok. Ha ben burada akşama kadar burada yalnız. Lan yalnız oturursun insan delilenir ya. Vallahi.
Değil mi?
Ee, ben dışarıda otururdum evvel. Şurada somya vardı onun üstünde. Hava iyi olunca. Gece de orada otururdum. Ee, gündüz de orada otururdum. Ha, burada da yalnız kimse buraya gelmez.
Ablam olsa da ablamla ikiniz böyle otursaydınız keşke, değil mi?
Zaten orada yatardı, ben burada yatardım. Rahmetlik. Evlilik hayatı başka. Mutlu olursan evlilikte, evlilik hayatı başka.
Tabii değil mi? Şimdi eşin olmayınca ne yapıyor? Herkes odalarına geçiyor.
He ya.
Sen bir başına şurada kalıyorsun değil mi?
Tabii he. Herkes çekiliyor yerine.
Değil mi? Bu iş böyle.
Sen yalnız kalıyorsun.
Allah'la baş başasın yani.
Ee, İlla ki hayat arkadaşı, yastık arkadaşına yeter olmaz. Oğlum vardı. Dört kızım vardı benim. Ee, şimdi oğlanların işte Mustafa'ya verdik, düğün ettik rahmetli. Ondan sonra e, onun küçüğü Zulgarni vardı. Zulgarni şeye gitti. Burada Yine onun kızını istermişmiş, biliyor. Biz bilmiyor da. O kendi onu istermiş. Evvelki gençler hatır gönül bilirdi. Ama şimdiki gençler o hatır yok. Anaya babaya karşı saygı yok. Ee, ananın babanın yanında ayağını uzatıyor böyle şey gibi. Ulan biz evveli büyüğün yanında su içmezdik, su. Vallahi bak, su içemezdik büyüğün yanında. Odaya vardık oturmaya, odaya mesela odaların tahta boşları vardı ya.
Eskiden sizin odalar vardı değil mi aşağıda?
He he. Biz tahta boşların oraya otururduk. Böyle gelip de sedire müdüre oturup yok.
Ya.
Ana büyükler sonra şey yapardı ya. Azarlardı, terbiyesiz diye böyle. Böyle bilmeden gelir herif kendini oturur oraya. Oradan büyüğün birisi, kalk oradan terbiyesiz, yerine otur kalk diye böyle. Ee, tabi derlerdi ya.
Eskiden öyle derlerdi değil mi?
Büyükler, büyükler he.
Bugünlerde şimdi hiç ağzını bile açamam değil mi şimdi?
Saygı vardı ya. Sen o saygı yok.
Ama eski günler iyiymiş biliyor İbrahim emmi.
He?
E, Eski günler hep iyiymiş. Bak bakayım hep anlatırlar eski günler iyiymiş ya.
Tabii ya. Ya eski günlerde büyük küçük birbirini bilirdi. Savaş. Söz meselesi gelinin çocuğu olur. Öyle ya, bir yere giderken çocuğunu kucağına alır. Ee, e, giderken yolda bir büyük gördüm ya çocuğu yola atar hadi yürür.
O kadar saygı vardı değil mi?
Böyleydi ya. He vallahi. O büyüğe karşı saygı yapar.
Kaman Medya, sizin sayfa.